Bu mübarek Ramazan sabahında sana sığınıyorum. Bana ve sevdiklerime sağlık, afiyet ve huzur ver. Tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul eyle. Günümüzü hayırlı ve bereketli kıl. Amin. Bu duayı okurken içtenlikle hissetmek ve manasına odaklanmak çok önemli. İstersen duayı okuduktan sonra Ramazan ayının faziletleri hakkında da konuşabiliriz. Ne dersin? Faziletleri saymakla bitmez ama ben yine de birkaç tanesini seninle paylaşayım. Öncelikle Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'in indirildiği aydır. Bu ayda yapılan ibadetlerin diğer zamanlara göre çok daha kıymetli olduğuna inanılır. Oruç tutmak, teravih namazı kılmak, Kur'an okumak ve sadaka vermek bu ayda yapılan başlıca ibadetlerdir. Ramazan ayı aynı zamanda bir arınma ve yenilenme ayıdır. Oruç tutarak nefsimizi terbiye eder, günahlardan arınır ve Allah'a daha yakın oluruz. Bu ayda yapılan duaların kabul olma ihtimali de çok yüksektir. Son olarak, Ramazan ayı birlik ve beraberlik ayıdır. İftar sofralarında bir araya gelir, yardıma muhtaç olanlara yardım eder ve dayanışma duygularımızı pekiştiririz. Karahan'ın kanalını beğenmek, paylaşmak ve abone olmak güzel bir destek olacaktır. Onun Ramazan'a özel içerikleri de eminim ki çok faydalı olacaktır.